on beş numaralı pozisyonumuz. Heh. Torreira. Pas harika.
Devam ediyor.
Torreira'nın devamı.
Ve penaltıyı kazandırıyor.
Orada tabii tekrar baştan oynatabilir miyiz lütfen? Bakın. Oliveira. Sergio Oliveira da var şeyin içerisinde. Son derece sakin.
Tabii Mertens de var.
Şu e, son günlerin şeyi var ya, sosyal medyada çok yazılıyor. Neydi? Çok şey, çok profesyonel neydi? Çok sakin, çok profesyonel miydi?
Galiba.
Çok rahat, çok profesyonel. Oliveira'yı şu pası görünce Mertens'e direkt aklıma o cümle geldi. Şu bak, sakin.
Evet. Geçen hafta da iki golün içinde vardı. Burada da var. Penaltının kazanılmasında rolde var.
Nefis bir bağlantı yani. Ya çok büyük değil tabii. Hani orada Mertens'in pası hepsi hepsi çok iyi ama dediğim gibi Oliveira son derece sakin bir şekilde hiç panik yapmadan.
Zaten o basiti yapmak zor hocam.
Evet.
Kolay bir şey değil o basiti yapmak.
Velhasıl Torreira'nın presle araya girip aldığı, presle değil araya girip aldığı, uyanık olduğu.
Bir de presi, presin öncüleri Mertens,
Oliveira'nın attığı yer de harika.
Oliveira ve Torreira presin öncüleri. Üç orta saha oyuncusu.
Mertens'i de bozmayacak yere atıyor. Bak hiç zorlanmadan o pası verebilecek.
Evet.
Hop, gördünüz mü? İki adımda.
Gördüm. Aynen öyle. Presin de öncüleri, yani prese liderlik edenler de üç orta saha oyuncusu. üç forvet değil. Onu söylüyorum.
Doğru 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 haklısınız.
Torreira, Oliveira ve Mertens.
Evet.
Prese öncülük edenler Kerem, Rashica, Icardi değil. Torreira, Oliveira, Mertens. üç orta saha oyuncusu.